Neden buraya geldik?
Ya farkındayım, sen Nedim gitti diye oturup yas tutmak istiyorsun ama benim biraz kafa dağıtmaya ihtiyacım vardı. Ve bunu tek başıma yaptığımda sonuçları ikimiz için de iyi olmuyor biliyorsun. Ya ben geçen gün gerçekten kustum mu senin üzerine?
Gerçekten umurunda değil. Biz onca çileyi boşuna çektik ve bu senin umurunda değil.
Yani belki de evliliğimiz bana sana geldiği kadar çileli gelmiyordur. Ondan olabilir.
Mesele sadece...
Geç kaldım Cemre, geç kaldım. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Nedim gitti, kavga bitti. Hadi.
Gerçekten. Nedim'in gidişini mi kutlayacağız?
Yok. Evliliğimizin bitişini kutlayacağız.
Cenk! Cenk!
Senin türkü barlarına benzemez burası.
Fark ettim.
Gider ayak seni İstanbul'un gece hayatıyla tanıştırıyorum işte, tadını çıkar.
Cenk merhaba.
Ne haber?
İyi senden.
Ne haber?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba. Cemre.
Vay. Birkaç ay önce biri gelip bize diyecek ki Cenk Karaçay hanım köylü olacak, gecelere zevcesiyle akacak. Büyük kadınsın Cemre. Heykeli dikilecek kadınsın.
İyi eğlenceler size.
Eyvallah.
Geçen akşam yalnız geldi ya. Fırçayı yemiş karısıyla gelmiş. Yalnız karısı da ne bileyim buraya geliyorsun. Cenk Karaçay'ın eşisin. İnsan biraz kendine özenir.
Ben ne yapıyorsun aynısını yap. Nasıl?
Kötü.
Ya şu Nedim hikayesini bir anlatsana. Çok manyak oluyor. Çok sardık biz bir dönem ona.
Pardon, duyamadım.
Nedim diyoruz, Nedim. Hani kaçırdı falan ya. Maceralar. Nedim de kardeşinle evliydi değil mi?
Telefon. Cenk'in telefonu önemlidir, ben bir bakayım.
Oo, partideyiz. Müzik sesleri falan iyi. Ne oldu? Karını bıraktın, gecelere mi kaçmaya başladın sen? Son turlar bunlar biliyorsun değil mi? Artık gece hayatına veda etmen lazım çünkü seni bebekli bir hayat bekliyor babacık. Ayrıca gece gezmelerine kaçabildiğine göre sen de benim kadar rahatsın demek ki. E güzel. Kaderine razısın demek.
Ceren? Ceren beni duyuyor musun? Duydu.
Sen kimle konuşuyorsun?
Ablam beni duydu.
Duysun. Duysun bana ne?
Başın dertte. Kurtar bakalım. Ya da kurtarma. Biz nasılsa bir iki güne kadar patlıyoruz.
Ceren'in numarasının sende kayıtlı olduğunu bilmiyordum.
Ne bileyim ya, kaydetmişimdir işte, ne olacak ki?
Ya niye arıyor ki seni?
Bilmiyorum, onu sen söyle. Gerçi duymadım demiştin ama.
Gürültüden duymadım. Ayrıca beni değil, seni aradı.
Bizim araba nerede ya?
Cenk! Sana diyorum.
Ne diyorsun Cemre, anlamıyorum ben.
Cenk Karaçay mı o?
Niye arıyor ki seni?
Kızla kavga mı ediyorlar?
Karısı kızım o. Şu Nedim Karaçay'ı kaçıran.
Ya tekrar arasana.
Ben niye arayayım senin kardeşini bu saatte Cemre?
O niye arıyor seni?
Cenk Bey, karı koca kavgası mı efendim? Cenk Bey, Cenk Bey, Cenk Bey, bir açıklama yapar mısınız? Cenk Bey, Cenk Bey.
Zarar vermeyecek misiniz?
Karı koca kavgası mı efendim? Cenk Bey.
Kıskançlık kavgası.
Ne için kıskandınız efendim? Neden kıskandınız? Cenk Bey, bir açıklama yapar mıyım? Cenk Bey, bir açıklama yapar mısınız?